Gülhabbe Köylerde kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik Gaziemir Sarnıç Hayvan Pazarı'ndayız. Şimdi bakalım burada bizi nasıl fiyatlar bekliyor. Bu arada bir bilgi mahiyetinde söylemek istiyorum. Bugün ayın 13'ü. Bugün Torbalı Pazarı'na gittik. Henüz kurulmamış. Torbalı Pazarı'na gidecekler. Bugün gitmesinler. Bir iki gün müsaade etsinler kendilerine. Bir iki gün sonra gidebilirler. Nerede? Yazıbaşı dönüş yolunun hemen karşısında. Hayırlı işler.
Sağ ol abla.
Nereden geliyoruz?
Afyon abla.
Afyon. Hoş geldiniz İzmir'e diyelim o zaman. Küçükbaş hayvan mı satıyoruz? Evet arkadaşlar, uçak geçince hemen kapattım. Neden? Çok gürültü olmasın diye, çok aşağıdan gidiyordu. Evet, hayvanlarımızın, yani küçükbaş hayvan satıyoruz. Fiyat aralıkları nelerdir?
Nelerdir ablam fiyat aralıkları? 6 ile 9-10 aralığında.
6'dan başlıyor, 10'a kadar devam ediyor arkadaşlar burada. Hemen Kaşnoğlu çadır.
Afyon Ali'nin çadırı abi.
Ha, numara yok değil mi burada?
Numara yok. Numara yok abla.
Ha, tamam. Burada numara yok arkadaşlar. Geldiğinizde Afyonlu Ali'nin çadırı burası. İlk çadır.
Ablam bir saniye şuraya geçebilir miyim?
Evet, şu anda bir tane satış yapılıyor.
Gel gül gel. Allahu Ekber.
Hayırlı ve bol satışlarınız olsun.
Sağ olun ablam. Bir dakika ben de geçeyim. Sağ olun, Allah razı olsun.
Evet, bir tane kocaman, maşallah maşallah. Allah kabul etsin. Çok güzel bu. Bu ne kadar mesela?
10.000. 10.000 abla.
10. Evet, iri zaten. Peki. <laughs> İyi satışlarınız olsun. Bol satışlarınız olsun inşallah.
Allah razı olsun. Size de kolay.
Ben öyle şey değil.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol, teşekkürler abi.
Nereden geliyorsun?
Kars'tan geliyor.
Kars'tan geliyorsun. Evet. İnşallah bol satışların olsun.
İnşallah, inşallah.
Fiyat aralıkları nedir senin?
Fiyat 7'den başlıyor, 9,5-10'a kadar diyor.
7'den başlıyor, 10'a kadar devam ediyor arkadaşlar. Yine Sarnıç'ta nedir bu buranın ismi? Nasıl tanımlıyoruz burayı?
GAZİEMİR Sarnıç diyorlar.
Sarnıç'a geldiklerinde hemen yol üzerinde diyoruz değil mi?
Evet.
Numara yok.
Numara var, 13 numara. Çadır numarası var.
Ha, 13 numara mı? Ha, 13 numaraymış arkadaşlar. Hayırlı işler.
Sağ ol, teşekkürler.
Hayırlı işler. Nereden geliyoruz?
Ağrı Diyarbakır.
Hoş geldiniz. Ağrı'dan. Evet, küçükbaş hayvan satıyoruz. Ne kadar fiyatları?
Fiyatları 6,5, 7, 9'a, evet.
6,5'tan başlıyor. Kaça kadar?
9'a kadar.
9'a kadar devam ediyor arkadaşlar burada. Küçükbaş hayvanlar, satılanlar da var, satılmayanlar da var. Satılanlar işaretli olanlar mı?
Yok. Onlar bizim işaret kaybolmasın diye.
Ha, kaybolmasın diye.
O bizim şey.
Ha ha ha. Anladım, tamam.
Sağ
O zaman bilmiyoruz. <laughs> Peki iyi satışlarınız olsun.
olasın.
Numarası kaç buranın?
15.
15 numaralı çadırdayız şu anda arkadaşlar. Fiyatlar 6,5'la 9 arasında. Hayırlı işler olsun. Hayırlı işler.
Sağ olun.
Ağrı'dan geldiniz. Az önce sordum çünkü. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz.
1860 kilometre gelmişiz. Müşteri bekliyoruz. İzmir için kurbanlık getirdik.
İnşallah hepsini satın.
Lütfen.
Bol kazançla dönün.
İnşallah.
Allah hepiniz için aynı duayı yapıyorum.
İnşallah herkes.
Şimdi fiyat aralıkları nedir?
Fiyat aralıkları 7500'den başlıyor.
7500'den başlıyor. Kaça kadar gidiyor?
Evet. 10.000'den bitiyor.
10.000'e kadar devam ediyor arkadaşlar.
Evet. Evet.
Burası kaç nolu çadır?
Burası 31.
31 galiba.
Geçen sene 31'di ama bu sene bilmiyorum.
Hayır, 31 yazıyor, bilmiyorum.
Evet, 31.
Evet. 31 nolu çadırdayız arkadaşlar. Fiyat aralıklarını duydunuz.
Evet.
Hayırlı ve bol kazançlar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Hayırlı satışlar olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Hayırlı işler.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Nereden geliyoruz?
Afyon'dan abla.
Afyon'dan hoş geldiniz İzmir'e diyelim. Keçi de var galiba, değil mi?
Var var. Hepsi var hepsi.
Peki bunların fiyat aralıkları nedir?
Ablam 8'den başlıyor 14'e kadar hayvanımız var. Keçi de koçtu.
Keçi. Ha, hepsi fark etmiyor.
Hepsi. Aynı, ikisi de aynı.
Evet. Satıcıları burada. Kaç nolu çadır burası?
Altınoğlu.
Altınoğlu çadırdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi keçileri de var, koyunları da var.
Afyon'dan gelmişler.
Evet, Afyon'dan gelmişler. Fiyat aralıklarını tekrar söyleyelim.
8'den 14'e kadar abi.
8 ile 14 arası arkadaşlar, uğradığınızda istediğinizi seçebiliyorsunuz.
Evet.
Bol kazançlar diliyorum hepinize.
Hayırlı işler.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nereden geliyoruz?
Afyon Şuhut'tan.
Hoş geldiniz o zaman.
Hoş bulduk.
Ve bol kazançlar diliyorum.
Allah razı olsun.
Şimdi büyükbaş hayvan satıyoruz. Burası büyükbaş hayvanların olduğu bir çadır. Kaç nolu çadıra burası?
Efendim?
Kaç nolu çadır?
Vallahi 223 şey 23 tane bir şey olması lazım.
Numarayı tam bilemiyoruz.
Ha.
Hemen zaten girdiğinizde küçükbaş hayvanların bittiği noktada birinci değil ikinci büyükbaş hayvan diyelim. Numarayı bilemedik. Fiyat aralıkları nedir?
40 bin lirayla 100 bin lira arası.
40 bin lirayla 100 bin lira arasında değişiyor arkadaşlar.
İçeri doğru geri istersen seyret şey edersin.
Gördüğünüz gibi şurasının çoğu satılmış galiba ama satılmayan da var.
Var.
Şöyle ay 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 çok şirin baktın. Ama bana dön, bana bana.
Gel. Gel gel şurada var gel.
<laughs> Evet.
Gel gel. Gel.
Geliyorum, geliyorum. Evet. Şöyle. Evet, burası da satılmış. Bunlar hep satılmış kimisi.
Adam yanı başına geçsen de şey.
Evet, içlere doğru girdik arkadaşlar. Burada satılan var, satılmayan var. Evet, bu da satılmamış. <laughs>
Irkı simenteldi.
Evet. Evet, fiyat aralıklarını duydunuz arkadaşlar. Buraya geldiğinizde size yardımcı olacaklar. İnşallah hepsini satarak gidin buradan diyorum. Bol kazançlarla gidin. Hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkürler. Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Nereden geldik?
Biz Ağrı'dan geliyoruz abi.
Ağrı'dan. Siz de İzmir'e hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasıl satışlarımız?
Şu anlık iyi.
İyi. Var ama tabii satılmayan değil mi?
Satılmayan var tabii yani daha birçok.
Var. Nasıl fiyat aralıkları?
Efendim abi?
Fiyat aralıkları nedir? Yani kaçtan başlayıp kaça kadar gidiyor?
Fiyat 35'ten başlıyoruz, 70'e kadar, 70'e kadar mallarımız var.
Kaçtan başlıyor?
35'ten 70'e mallarımız var evet abi.
35'ten 70'e kadar mallarımız var arkadaşlar. Bu standın numarası kaç?
21.
21 nolu standdayız arkadaşlar şu anda. Evet.
Teki aldım söyleyeyim.
Şurada çok güzel poz vermişti. Onu çekseydik ne güzel olacaktı.
Hangisi?
Şu çok güzel poz vermişti. Evet arkadaşlar, mallar burada. Gördüğünüz gibi pek çoğunu çekmeye çalıştık. Evet.
Evet, görüyorsunuz. Buraya geldiğinizde istediğiniz hayvanı seçebiliyorsunuz. Fiyatları da uygun. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Nereden geliyoruz?
Biz Ağrı'dan geliyoruz.
Ağrı'dan hoş geldiniz İzmir'e.
Allah razı olsun.
Nasıl işlerimiz?
Valla çok şükür idare ediyoruz.
İyi. Peki şu anda elimizde mevcut olan, satılmamış olanları diyorum. Fiyat aralıkları nedir?
60 ile 81 arası değişiyor ablam.
Evet, bu hayvanların fiyatları arkadaşlar 60 ile 80 arası mı?
Hı, 80 arası değişiyor.
80 arası değişen fiyatlar var.
Fiyatlarımız çok uygun.
Evet, kesinlikle. Hani günümüz şartlarına göre hakikaten çok uygun fiyatlar var. Evet. İnsanlar tabii ki büyük bir umutla geldi buraya. İnşallah bol bol satışlarınız olsun.
İnşallah.
Kaç nolu çadırdayız?
22 oluyor.
22 nolu çadırdan şu anda yayın yapıyoruz arkadaşlar. Hayırlı işleriniz, bol kazançlarınız olsun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, 22 nolu çadırda az önce kardeşimin söylediği fiyatlara dahildir. Aynı kişilere ait. Ha?
Burası 23.
22-23. 22-23 nolu çadırlar aynı kişilere aitmiş. Hayırlı işler.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sizlerden de nereden geliyoruz?
Erzurum'da.
Erzurum'dan. Hoş geldiniz İzmir'e diyelim o zaman.
Teşekkür ederim.
Satışlar nasıl?
Satışlar ağır gidiyor.
Ağır gidiyor.
Yani daha kurbana 15 gün var.
Olur gider inşallah, olur gider. Peki fiyat aralığımız nedir? Bu hayvanlarda kaçtan kaça devam eder?
Şimdi 70'ten 90 arası oynuyor.
70 ile 90 arası fiyatlar var arkadaşlar.
Danasına göre. Evet.
Şöyle hayvanları biraz gösterelim size.
Tabii tabii. Kaldır bunları.
Kaç nolu çadır? Yok, kalkmasına gerek yok.
Bu nolu olarak değil de yani
Kaç nolu çadır? Şimdi karşısı 23'müş.
burayı da evet
23'ün karşısı diyelim. 23 nolu çadırın hemen karşısındayız arkadaşlar şu anda. Evet, hayvanlar bu şekilde. Fiyatları da duydunuz, fiyat aralıklarını da. Hayırlı 70 ile 90 arası fiyat aralıklarımız.
70'ten 90 he, pazarlık payları var.
Duydunuz sahibinin sesinden. Pazarlık payı var mı diyoruz.
Evet.
Pazarlık payı da var. Buyurun gelin arkadaşlar. Hayırlı satışlar olsun.
Burası kaç nolu çadır?
Bilmem lan.
Çadırın numarası yok. Tamam. Sorun yok. Hayırlı işler.
Sağ olun ablam, hoş geldiniz.
Nereden geliyoruz?
Bayındır'dan geliyoruz ablam.
Bayındır'dan geliyoruz. 23 nolu çadırın karşısındaki çadırın yanı diyelim.
Evet abi.
Bu şekilde tanımlayabiliriz.
Ortatepe. Ortatepe dediniz mi herkes bilir.
Orta tepe.
Aynen.
Heh, o şekilde tanımlanıyorlarmış.
Karşısı da bizimdir. Ekinci Besi çiftliği.
O da mı sizin?
Evet.
Heh, oraya girememiştik zaten. Peki nasıl fiyat aralıklarımız?
Ablam şu danamız şu anda tüm dünyada nereden baksanız 115 liradır.
Şu mu?
Evet. Onun yan tarafındaki de 115 liradır.
Şimdi bana o zaman şöyle söyle. Atıyorum 60'tan 90'a kadar diyen var, 80'den 110'a kadar diyen var.
Aynen. Aynen ablam. Aynen.
Bana öyle bir rakam diyebilir misin? Mesela buradaki hayvanlar şu fiyat aralıklarında diye.
Ablam şu anda şu fiyat 50'den başlıyor, 60'a gidiyor, 65, 70, 75, 80, 90.
110'a kadar devam mı?
Aynen. Evet, öyle devam ediyor.
60'tan 110'a kadar burada hayvan bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu çadırda fiyatlar bu şekilde. Hayırlı işler ablacığım, inşallah hepsini satın.
Sağ olun ablam. Amin ablam ablam.
Hayırlı işler.
Sağ ol abla, teşekkür ederim. Hoş geldin.
Tam dinlenirken bulduk sizi.
Eyvallah abla. Başım gözüm.
Nereden geliyoruz?
Ağrı'dan geliyoruz abla.
Ağrı'dan hoş geldiniz İzmir'e diyelim.
Hoş bulduk abla.
İşlerimiz nasıl?
Teşekkür ederim. İdare ediyor abla şükür. İyi.
İdare ediyor. Peki fiyat aralıklarını söyler misiniz?
Fiyat abla 30 liradan başlıyor. Ta 100 liraya kadar var.
30 liradan 100 liraya kadar şimdi malları gösterelim.
Aha, var.
Evet arkadaşlar, 30 liradan başlıyor.
Ağrı abla.
100 liraya kadar devam ediyor. Buradaki hayvan fiyatları bir kısmı satılmış tabii. Şöyle. Kaç nolu çadır burası?
10 tane biz bakıyoruz.
Ha? Ha, çoğu satılmış bunların. Ama satılmamış olanlar da var tabii ki. Kaç nolu çadır?
Burası 8-13 ay.
8 nolu çadırdayız arkadaşlar şu anda. 8 nolu çadırdan yayın yapıyoruz. Ama çok tatlısın sen. Gördünüz arkadaşlar, şu duruşa bakar mısınız? Çok sevimli. Değil mi?
Gülhabbeyle bu Gülhabbe köylerde de yayınlanacak.
Evet. Hayırlı işler ablacığım.
Sağ ol ablacığım.
Nereden geliyoruz?
Ağrı'dan geliyorum abla.
Hoş geldiniz ve afiyet olsun yedikleriniz.
Hoş bulduk.
Şimdi kaç nolu çadır burası? 4 nolu çadır. Değil mi?
Evet.
4 nolu çadır. Peki 4 nolu çadırda fiyat aralıkları nedir?
35, 75 değişiyor öyle, hayvana göre değişiyor.
Şimdi 35'ten 75'e kadar mı diyelim?
Evet.
35 ile 75 arasında hayvanları bulmak, büyükbaş hayvan bulmak mümkün bu çadırda. Şu anda 4 nolu çadırdayız arkadaşlar.
Fiyatlarımız da uygun.
Evet, fiyatlar uygun. 35 ile tekrar edelim 75 miydi?
Evet.
75 arasında değişen fiyat aralıkları mevcut. Afiyet şifalar olsun.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz İzmir'e. Evet, bu şekilde devam ediyor arkadaşlar.
Bunu yayınlıyor musunuz ablacığım?
Efendim, bunu bugün yetişebilirsek bugün, yetişemezsek yarın.
Bunu yayınlıyor musunuz? Bizi de güzelce çekin, bizi de yayınlayın.
Bu hangi kanal abla?
Sizi zaten yayınlayacağız.
Tamam.
<laughs> Evet. Böyle. Evet, bu hayvanların fiyat aralıkları bunlar arkadaşlar. <laughs> Hayırlı işler.
Amin, Allah razı olsun.
Kars'tan geliyoruz.
Evet.
Yazıyor şurada zaten. Kaç nolu çadır burası? 36. Çok karışık ama.
36 Kars'ın plakası.
Ha?
36 Kars'ın 42 diyelim.
Ha, öyle mi? 42. Numaralar çok karışık. Karşıda mesela 4 numara var.
Valla şefimiz orada. Şefimiz genelde yazmaz işte sırası.
O şey ya, o geçen seneki şey numaralara göre karışık kurulmuş ya işte. Kimi oraya kurulmuştu geçen sene.
Ha.
Bu sefer farklı yere kurulduğu için numaralar karışık.
Ha, anladım. Sorun yok. Siz buranın sorumlusu.
Zaten 42 tane çadır yok zaten. 22 tane var burada.
Öyle mi? He. Siz buranın sorumlususunuz bu arada. Evet. Gerekli bilgiyi, az önce aldığımız bilgiyi buranın sorumlusundan aldık arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi bizim fiyat aralığımız nedir?
35 bin liradan başlıyor, 110 bin liraya kadar fiyatlar var.
Bu çadırda arkadaşlar 35 bin liradan başlayıp 110'a kadar devam eden fiyatlar mevcut. Satılanlar da var, satılmayanlar da var. Bu büyük satılmamış galiba.
Evet, beyaz olanlar satılmış.
Evet. Evet. Satılan var, satılmayan var. Bu şekilde devam ediyoruz. Kimisi yatmış, kimisi ayakta. Ta sona kadar gitmeyeceğim. Hayvanları rahatsız etmeye gelmedik. Evet.
Takipçilerimiz
Durum bu.
görsün diye.
Peki bol satışlarınız olsun.
Amin. Allah razı olsun.
Bol kazançla dönün inşallah.
Teşekkür ederim. İnşallah, inşallah.
Hayırlı işler.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Nereden geldik?
Ağrı'da.
Ağrı'dan. Siz de İzmir'e hoş geldiniz diyelim.
Teşekkür ederiz.
Kaç nolu çadırdayız?
Ama numara yapıştırmadım.
O zaman şöyle diyeyim.
Günden dördüncü şart.
4 nolu çadırın yanındayız.
4 nolu çadırı bulduğunuzda onun yanındayız. Nasıl fiyat aralıklarımız?
50 binden erkek hayvanlar 50 binden başlıyor. 70 bine kadar, 75 bine kadar çıkıyor.
50 binden 75 bine kadar değil mi?
Çıkıyor.
75 bine kadar çıkan fiyat aralıklarımız mevcut.
Aynen.
Başka?
Düvelerimiz 30-35 binden başlayıp 40-45-50 bine kadar çıkıyor.
Düvelerde 35 bin ile 45 bin arasında arkadaşlar fiyatlar böyle.
Buna kara sığır orijinal.
Hayvanlar böyle karşılıklı. Ay canım sen yattın mı? Sen yattın mı kuzu, kıyamam sana. Böyle işte hepsi arkadaşlar. Bu yan çadır da size mi bağlı?
Yine yan çadır Kars'ta.
Heh, şimdi oraya da geçeceğiz. Evet. Bol satışlarınız olsun inşallah hepinizin.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı günler.
Teşekkür ederiz. Hayırlı günler.
Hayırlı işler.
Amin. Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Nereden geliyoruz? Siz hoş geldiniz.
Kars Selim.
Kars Selim'den geldiniz.
Evet.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Nasıl işler?
İşler iyi. Çok şükür.
İyi. Satılan var, satılmayan var tabii.
Satılan var, satılmayan var. Evet.
Nasıl fiyat aralıklarımız?
Fiyat aralığımız 45'ten başlıyor. 90'a kadar çıkıyor.
Heh. Evet arkadaşlar. Kaç nolu çadır burası? 4 nolu çadırın hemen yanı mı?
3 nolu.
3.
Evet, evet.
3 nolu çadır burası arkadaşlar. 3 nolu çadırdayız şu an efendim.
Tabelamız var zaten önde. Tabelamız önde var.
Heh, önde var.
Çadırdan tabela yaptık.
Ben hemen <laughs> diğer çadırdan sohbete giriş yaptım.
Evet. Tamam. Teşekkür.
Şöyle bir bakalım. Evet.
Meşhur tabelamızı çekebilirsiniz.
Çekeceğiz. Evet. Kars Selim demişler. Tabelaları böyle. Ve hayvanları da bu şekilde, fiyat aralıklarını da duydunuz kardeşimden. Kaldırmanıza gerek yok. Görülüyor zaten. Gelen de zaten yakinen görecektir. Böyle arkadaşlar.
Sıkıntı yok Önder, seni ayırmasın adam.
Diğerlerinde çektik zaten. Bol bol satışlarınız, bol kazançlarınız olsun.
Teşekkürler. Amin. Allah razı olsun.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Hayırlı işler ablacığım.
Sağ olun, hoş geldiniz ablacığım.
Hoş bulduk.
Yayla malımız var.
Nereden geliyoruz?
Ağrı Patnos.
Ağrı Patnos'tan geliyorsunuz.
Aynen, Bahadır Besicilik.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler.
Bahadır Besicilik, anladım.
Aynen.
Nasıl fiyat aralıklarımız?
Fiyatlar bu sene biraz yüksek.
Her şey yüksek, yapacak bir şey yok.
Aynen.
Nasıl?
Şu an bunlar iki kişilik hayvanlar. Bunlara biz 37, 38, 75'e kadar çıkan hayvanlarımız var.
37'den başlıyor, 75'e kadar fiyat aralığımız mevcut arkadaşlar.
Aynen. Aynen.
Şu anda kaç nolu çadırdayız?
7.
7 nolu çadırdayız arkadaşlar.
Aynen, Mücahit Bahadır.
Mücahit Bahadır'ın çadırındayız. Şu anda bu hayvanların fiyat aralıkları
Bu hayvanların 75'ten başlıyor.
Bir kaldırma.
Hiç rahatsız
Kaldırma.
7 kişilik hayvanlardır bunlar.
75.
Aynen.
Kaçtan tekrar baştan söyle. Kaçtan başlıyordu?
36'dan başlıyor.
36'dan 75'e kadar bu çadırda fiyatlar mevcut arkadaşlar.
75'e kadar
Evet.
Hayırlı pazarlar.
Bu çadır böyle.
İnşallah hayırlısıyla hepsini satar bitirirsiniz.
Gördüğünüz hayvanların fiyat aralıklarını kardeşim söyledi.
Ayrıca malımız yayla malıdır.
Evet.
Yani öyle gezmiş mal. Bu besi malı falan da değil.
Anladım.
Belli zaten.
Yaylada besledik diyorsunuz.
Aynen.
Tamamdır. Peki gelenlere hizmet verilecektir. Hayırlı işler olsun.
Bekleriz. Sağ olun.
Bol satışlarınız olsun.
Çok teşekkür ederim.
Amin.